Merhaba. Bugün naneli kurabiye yapıyorum ve sizinle tarifi paylaşmak istiyorum. Hemen malzemelere geçiyorum. Kurabiye için yıkanmış nane yaprakları lazım. altmış gram. Un üç yüz üç yüz elli gram. Şeker üç yüz gram. Ama ben daha az tatlı seviyorum. O yüzden iki yüz elli iki yüz yetmiş gram aldım. yüz gram tereyağı, iki yumurta ve bu bir buçuk kaşık kabartma tozu. Tabii ki bu tarif için bize blender gerekiyor. Naneyi, şekeri ekledik. Blenderliyoruz. Şimdi iki yumurtamızı ekliyoruz. Şimdi de yüz gram tereyağımızı ekliyoruz. Önceden hazırladığım unu ekliyorum ve karıştırıyorum. Kabartma tozu ekliyorum ve elde karıştırıyorum. Her şeyi karıştıktan sonra buzdolaba koydum on beş dakikaya. Şimdi şöyle şekil vereceğim ve tepsiye sıralayacağım. Tepsiye dizdikten sonra, e, çatalla şöyle şekil vereceğim. Şimdi kurabiyelerimi önceden iki yüz derecede ısıtılmış fırına koyuyorum. on beş yirmi dakika fırında tutacağım. Fırında yirmi dakika tuttuktan sonra ve kurabiyelerimiz yemeğe hazır. Afiyet olsun.